Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Bunlar iki tane yumurtlamış arkadaşlar. Kırmızı dişi yatıyor orada. Bu bir olatan erkek. Beyaz erkek. O da fırıncı şey Konya Kulu'dan İnekçi Muharrem amcanın dişi, kırmızı dişisi arkadaşlar. Bakın burada da tam aksi çaprazına. Bu İnekçi Muharrem amcanın dişi, Affan abinin, o da yumurtlamış bir tane. İkinciyi dur bakayım şimdi kızım ne yaptın? Ha, yatmış ikinciyi de. Yat kızım yat. Rahatsızlık yok. Bunlar da boş çıktı, attım yumurtası arkadaşlar. Ya bu erkekte bir şey var ya da biraz dinlensinler, attım. Bu da yuva kızdırıp duruyor şu dişiyle. Eşleşmişler. Bunları yakında açacağım içeri çünkü içeride onların yeri var o erkeğin. Kimseyi sokmaz. Bu dişi yumurtladı mı be kızım? Yok dostlar, daha bu arka tepelerde de şu ana kadar bir başarı yok. Aç bakayım, suyunuz dolu. Yalnız dün gece yine arkadaşlar burada karınca yığılıydı. Yine bizim mahvetti beni dün gece. Bir de şuna bakın arkadaşlar, artık tadilata başladık. Bu aralar kazındı kabaranlar. Astar çekildi. Yarından itibaren de boyasına geçeceğiz inşallah. Güzel bir şey çıkarırız. Siz de bu arada lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyin dostlar. Sizlerin desteği çok önemli. Aman düşersin, aman. Aman düşersiniz. Yavaş yavaş inin bakayım aşağıya. Aferin erkek, indir onları. Vallahi hepsi çok heyecanlı maşallah kuşları. Bu TGF galiba. O mu? Onun kardeşi mi? Hadi be Arap be. Senin için Arap Osman iyi diyorlar ama sen de bir şey göremiyorum başarıya. Arap Osman. Gel baba. Bakın bir tane orada var. Baba limonun. Bakın arkadaşlar. Bunu bana Engin Karagül kardeşim gönderdi. 50 bin lira verseler bu erkeğe vermem. Onu söyleyeyim. Bakın 50 bin TL verecekler. Bu erkeğe vermem.
Bakın işte arkadaşlar. Elimde bıraktım ve ayağını kesti gidiyor. Gördünüz dostlar. 50 bin lira nakit para verecekler, yine vermem. Gel oğlum buraya baba. Baba buraya. Canlı 50 bin diyecek, veriyorum vermem. Ciddi söylüyorum, 50 bin TL verecekler, vermem bu kuşu. Yani kuşun paşası Boz Limoni, Allah bin defa razı olsun Engin Karagül kardeşimden. İstanbul Canlı Mezat. Özü sözü doğru bir kardeşim. 50 bin lira canlı sayacaklar. Vermem diyorum dostlar, bakın. Bir tane yavrusunu aldım. Şu yavru. O da ayağı yamuk olmuş ama olsun, düzelir inşallah. Bu yavru bakın. Ha uçmasında uçmasında sıkıntı yok bunun. Tüy zamanı geçsin uçuracağız. Bunun babası işte dostlar. Ama dediğim gibi yani 50 bin TL canlı para verecekler. Yine vermem. Bu kadar söylüyorum. Zaten benim parayla işim yok dostlar ya. Ben iyisi olsun. Bende olsun, herkesle paylaşayım. Yeter ki iyisi olsun. Gel bakayım buraya be amcaoğlu. Bakın. TGF, Türkiye Güvercin Federasyonu uçmuş, oynamış. Bunun babası. Seceresi de var. Derecesi de var dostlar. Görüyor musunuz güzelliği? Dur bakayım lan sen ne olacaksın? Bu erkek olabilir ya. Yani şimdi ona bir şey diyemeyeceğim. Yani buyurun. Bana dediler dişiyi kaybetme, beyaz dişiyi. Alsın beyaz dişinin hediyeleri bunlar. Allah'tan da biraz bu işi biliyoruz. Görüyor musunuz dostlar? Gel buraya, gel gel. Yani işi biliyoruz. İşe gitmiyoruz değil, işe de gidiyoruz. Açta kalmıyoruz. Beyaz dişi kayboldu. İki yumurta vardı bunun. Kendi yumurtlamıştı altında İstanbul'dan geldiğinde. Hemen burada bir kuş var. Kısır gibi yani. Şimdi bakın, kısır diye kuşunuzu satmayın, iyi kuşunuzu. Onu da söyleyeyim. Kuş ilk yumurtası oluyor, sıkıntısı oluyor, ne bileyim bir şeyler oluyor. Yumurtlayamıyor, yatıyor yatıyor yumurtlayamıyor. Ben iki yumurtayı sürdüm bu yumurtaları. Bunlar bize çıktı. Beyazdan şey oldu, bize geldi.
Gel buraya yahu, gel buraya. Hey yahu, hey yahu. Yani sizin anlayacağınız şimdi büyük bir ihtimal Birol Atam'dan gelen beyazın dişinin erkeği geldi bana. Bu da dişi. Bakın. Bu %99.9. Bu dişiyle büyüdüğünde, daha doğrusu zamanı geldiğinde Birol Atam'dan gelen erkeğe eşleyeceğiz dostlar. Bu iş öyle bir iş ki sabır işi, sabır. Sabredemezseniz kümesinizdeki, bakın, sabredemezseniz kümesinizdeki şampiyonları kaybedersiniz. Bak oy maşallah. Hay maşallah. Alın işte ya. Fırıncı Mahmut diyorsunuz. Fırıncı Mahmut hep yayın yapıyorsunuz. Ha bunlar da Fırıncı Mahmut. Bizde de var yani. Tabii Allah rahmet eylesin. Kuşlar bunlar. Fırıncı Mahmut amcanın soyundan. Erkeğin güzelliğine bakın, bu erkek erkek. Aslan ya, aslan ya. Burada da bir tane bakın bir biş var. Yatıyor. Bunlar çıktı mı? Ha bir tane çıkmış. Dostlarım görüyor musunuz? Dün yoktu, bugün var. Bu da dolu. Bakın dün yoktu. Bugün çıkarmış. O da kırık bakın yumurta. O da çıkar. Yani sabır işi. Oyun kuşu sabır işi. Sabreden derviş ne olmuş? Muradına ermiş. Sizler de sabırlı olun dostlarım. Acele etmeyin. Ama tabii iyi kan olacak ki iyi kanlarla uğraşın. Yoksa bakın elimden bıraktım kuşu, göreceğiniz işte. Uçurmuyorum onu ben. Elimden bıraktım dedim, görün işte. 50.000 TL verseler vermem. Hatta daha fazlasını bile verseler yine vermem. Boz limon bu. Bakın arkadaşlar. Bu boz limon. Allah razı olsun Engin Karagül'den. İstanbul canlı yayın mezat. Canlı mezat. Kardeşimden Allah razı olsun. Hangi kuşu gönderdiyse bu böyle dedi, hep çıktı kardeşim. Sizler de bakın beni destekleyen arkadaşlar. Abonelerim, destekçilerim. Engin Karagül'ü destekleyin dostlar. Gidin. Gelin canlı yayında ben de oradayım. Her canlı yayına girelim ben onun. Görün çok güzel kuşlar çıkarır. Ve ne diyorsa odur dostlarım. Ne derse o, ne diyorsa o çocuğun. Engin'in yani. Engin dürüstlük abidesi, ondan zaten ne uzuyor ne kısalıyor.
Tavsiye ederim. Ya alışverişiniz bile olmasa gelin bir yorum yazın, bir beğeni yapın, gidin arkadaşlar. Ama çok güzel kuşlar, çok güzel kümeslerden kuşlar alıyor. Zaten kötü kuş çıkarmıyor dostlar ihaleye, mezata. Ya biraz heyecanlı. Seyrederse o videoyu. Engin biraz heyecanlısın. Tabii sen de haklısın. Ya şimdi o kadar emek veriyor dostlarım. Yani hizmet etmek için kuş atıyor. Saatte bir saat sürüyor. Kuş satılmazsa adam haklı. Yani Arap'ı görüyor musunuz Arap'ı? Bak şimdi. Arap'ı gördünüz mü? Arap neler yapıyor Arap biliyor musunuz dostlar? Bu Arap çifthanede kalıyordu. Bir ay kaldı. Şimdi ne zaman satsam bu Arap'ı ne zaman satsam çifthaneye ineceğim diye uğraşır, oraya gireceğim diye. Giremezsin kardeşim ya, bitti. Demek ki orası rahat tabii. İki tane kuşla duruyorsunuz koca 50-50 yerde. Lütfen arkadaşlar desteği bırakmayın lütfen. Abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyin dostlarım. Şimdi bakalım o beyaz Birol Atam İstanbul beyazdan bir de şeyden ne çıkacak? Konya Kulu İnekçi Muharrem amcanın kırmızısından ne çıkacak? Bir göreceğiz. Bu tarafta da tam tersi bir rahmetli İnekçi Muharrem amcanın beyaz erkeğiyle İstanbul'dan Affan abinin dişisi. Bunlar ne çıkacak? Kardeşlerim dediğim gibi iyi kuş azdan çoğalır, çoktan çoğalmaz. Bakın bakın şimdi orada beyazlar dolu benim değil mi içeride? 70-80 tane beyaz var. Bu sezon aldığımız yavru 5 tane dostlar. Ben gerçi kırdım çoğu yumurtayı da. Alsam da öldürecekler yavruları biliyorum kalabalık kümeste ama az kümeste bir takım iki takım kuşla çok çabuk çoğaltabilirsiniz. Güvercin zaten çok çabuk çoğalan bir canlı dostlarım. Yani bakıcı makıcı da tutmayın ha. Bak bu lafı ikide bir de söylüyorsun diyeceğiniz ama her videomda söyleyeceğim. Çünkü oyun kuşu besleyen adamın kümesinde bakıcı olmaz. Bunlar hünkârı değil kardeşim. Mısırı değil. Biz mısırı diyoruz kısa gagalara, hünkârlara. Bangolar var. İzmir'de bango deriz, İstanbul'da baska der. Öyle küçük kısa gagalı hayvanlar olsa tutun kardeşim. Ama bunların gagaları normal ki. Şimdi hünkârlara bile Osmanlı zamanında bakıcı yapıyorlarmış postaları. Bakın bakın Arap neler yapıyor bakın. Ya Arap hoş değil. Gel Arap düşecek şimdi. Yani Osmanlı döneminde hünkârlar var. Padişahların beslediği. Onlar zaten oradan gelme. Saray dışında kimseye vermiyorlar. Yurt dışına bile sonra kaçırmışlar Osmanlı İmparatorluğu dağıldıktan sonra.
Onlar tutuyordu. Yani postaları böyle bizim azman dediğimiz veya onların posta dedikleri o kuşlardan hünkârları çoğaltıyorlar. Neden? Hünkârlar sıfır gagaydı arkadaşlar. Yavruya kusamıyordu. Yavruya maya veremiyordu. Anneler, babalar neyse. O zaman tutuyorlardı ama şimdi oyun kuşuna da ya Allah aşkına yapmayın ya. Alın işte çift yavru büyütüyor. İki küme, iki yuvalıkta da çift var gördünüz. Bir tane tek var, iki tane çiftten dört tane var işte. Bakar kardeşim bakar. Oyun kuşuna. Hem ben günde bir sefer yem veriyorum dostlarım. Ama veriyorum, yem önlerinde duruyor. Doyana kadar yiyorlar. Şu inşallah tadilat da biter de dostlar. Şöyle güzel bir dış cepheyi şuraları yaparız da. Bakalım bugün işte kazımayla şey bitti. Astar bu arkadaşlar. Şu görünen beyaz ince astar bu. Şimdi o taraf yeşil olacak. Şu yukarısı da aşağıya kadar. Buralarını beyaz yapacağım yine. Olmazsa beyaz mı yapayım, yeşil mi yapayım? Bir şeyler yapacağım hani karar vereceğim de. Yani dostlarım, güvercin, canlı güvercinler bizim dostlarımız, güvercinlerimiz çok çabuk çoğalıyor. Yeter ki yerini sevsin, rahat olsun. Şimdi bakın faktörler şu. Mesela bakın orada ben onların o çift tanelere küçük yemlikleri koydum. İçlerine doldurdum. Bir yemliğe yem, bir yemliğe ne koydum? Kum koydum dostlarım. Neden? Kum, şu yedikleri. Onlar da yesinler. Çünkü şey verdim. E vitamini verdim dişilere, erkeklere. Yani bakarsanız dediği gibi atalarınızın bağ olur, bakmazsanız dağ olur. Artı emek olmadan yemek olmaz. Bakın bana bunlar kaç tane geldi? Kaç tane yavru var şu anda? Bakın burada sayayım. Bir. Şu kızıl gibi olan. Onun yanındaki 2. Şu şekeri 3. Şekeri 3. Karşıda 4. 5. Sol ayaklarında marka olanların hepsi benim yavrularım arkadaşlar. Burada aldım o yavruları. 5-6 tane burada. 5 tane mi 6 tane burada var. 5 tane içeride var. Allah Allah. Orada ne var ya? Ha yavrumuş. Ben de diyorum bu ne arkadaş? Burada diyorum kocaman bir şey görüyorum ben. Meğerse dostlarım yavrumuş.
Neyse yani çoğaltmak basit. Ama tabii sağlığına dikkat edeceksiniz. Yedireceğiniz yeme dikkat edeceksiniz. Kumunu çakılını yiyecek. Arada vitaminini vereceksiniz. Kuş hiç durmadan çoğalır dostlar. O hani diyorlar ya biz erkek dişi ayırıyoruz. Tamam kardeşim ayırıyoruz erkek dişi. Zaten kuşlar tüye girdi mi 2 ay zaten dostlarım yumurtlamaz. Yumurtlarsa da atarsınız. Ama çoğu kuş kendini dinlenmeye alır. Onlar da biliyor. Yani kuş önce kendi sağlığı. Bakın hiç unutmayın. Biz tabii güvercin beslediğimiz için böyle. Güvercinler kendi rahatsızlanacağını hissetti mi yavruya bakmaz dostlarım. Bunu kime giderseniz sorun. İstediğiniz en iyi ustaya sorun. Ben söylüyorum, kendi sağlığı tehlikeye gireceği zaman rahatsızlanırsa yavruya bakmaz dostlarım. Önce der can. Bunu da unutmayın. Bu da kulağınıza bir yerine küpe olsun. Dediğim gibi boz limon erkeğe 50 bini bırakın ya. 100 bin verse yine vermem. Onu hem kardeşim Engin Karagül gönderdi hem de ondan yavru almam lazım dostlarım. Şimdi yine yuva kızıyor eşine de. Yani şu Arap onu rahatsız ediyor gibi geliyor bana. Neyse ben şunu indireyim ya. Hadi. Bak o sopayı gördü kaçıyor. Kaçma baba. Hadi boz limon. Buna da derler şimdi boz limon ne ya? İşte öyle abi. Hem boz hem limon. Limonun kilosu bile 200 lira veya dostlar. Yapma baba ya. Baba buradan inemezsin baba. Baba gösteri yaparsın inemezsin ha köşeye. Köşeye babam. Hadi babam. Hadi babacım. 2 gün zor iniyor bu kuşu uçurduk mu ya? Hadi yap bize bir gösteri bakayım.
Baba bu akşam bizi uğraştıracak ya. Söylüyorum bana, oradan inemezsin. Bak oradan atlamaya çalışıyor dostlar. İnemez. Anca buradan atlarsa. Hadi babacığım. Anca kümesin üstüne şuraya atlarsa, oradan da aşağı atlarsa olur. Buradan atlaması intihar onun için dostlar. Zaten pergülenin üstüne başka yere inerse bu gece inemez. Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba. Bak şimdi kaçacak şimdi öbür tarafa, Allah'ım ya Rabbim ya. Atlasa buradan var ya geri geri gidecek, haberi yok. Vallahi dün akşam bu yüzden buralarda tadilat devam ettiği için dün gece uğraştığımız için video çekemedik dostlar. Kolum ağrıdı be. Bak yine büyük kümese geçe bıraktın ya. Baba yavaş. Yine büyük kümesi geçe bıraktı bu. Bak bak gitti yavrunun yuvasını. Allah kahretsin. Şu Arap erkek var ya. Bu Arap erkek var ya, bu Arap erkek. Yavru var o yuvada ya. Yok yok, bu Arap erkeği atacağız galiba büyük kümese. Rahat rahat vermiyor dostlar. Onu oradan bir tane beyazla eşleyeceğiz. Ala yavru alacağız. Bak gitti yine. Geri gitti arkadaş ya. Uğraşmadık bakalım.
Mes. Mes. Bunlar içeri girdi mi? Yem var zannedecek o. O da inecek dostlar. Başka çaresi yok. Ya arkadaş neden böyle yapıyorsun ya? Neden böyle yapıyorsun ya dostum? Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Bak yine gitti dostlar. Yine gitti baba. Yine gitti baba. Ya işte abi. Kalkmasın diyoruz. Buradan kalktı gitti. Yine bugün sıkıntı. Ben şunu koyayım buraya dostlar. En iyisi. O gelecek ya. Bir yere gitmeyecek de. Hadi dostlar gelin bakalım. Gelin bakalım. Haydi.
Gel, gel, gel. Neyse dostlar. O gelir. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza ve kendinize iyi bakın.